Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Radyoaktivitenin 3. videosundayız. Nükleer fisyon ve füzyon genel kültür kısmına geldik. Evet, fisyon. Fisyon bölünme. Bunları şöyle karıştırıyorsunuz. Mesela bakın şöyle deyin, tamam mı? İki sözcük de burada. Özellikle şunda füzyon derken bakın dudaklarınızı birleştirdiğinizi ve ağzınızın kapandığını unutmayın. Dudaklarınız birleşiyor bak. Füzyon. Yani dudaklarını uzatıyorsun. O işte birleşme anlamında aklında kalsın. Fisyon dediğin zaman fis abartıyorsun tabii biraz da fisyon diye ağzın açılıyor, yanlara doğru gidiyorsun. Tamam, fis diyor dediğinde. Tekrar ediyorum, füzyon dediğinde füz böyle dudakların büzüşüyor, böyle ileriye doğru gidiyor. O birleşme anlamında aklınızda kalsın. Fisyon bölünme. Şimdi çok havalı bak buralardaki şey ama olayın siyasi yanına, o dönemki mücadelelere girmiyoruz. Gene bir savaş dönemi yaklaşıyor. 1938 yılında Alman bilim insanları yeni ve daha ağır elementler elde etmek için uranyumu nötron bombardımanına tuttular. Otto Hahn diye bir arkadaş, bir adam daha vardı, ismini hatırlamıyorum. Önemli değil yani. Otto Hahn, Otto Hahn. Evet, tamam mı? Daha ağır elementler elde etmek için uranyumu nötron bombardımanına tuttu. Hani şey düşünüyor, tamam mı? Çekirdek gönderdiği nötronla etkileşime girecek. Onu da bünyesine alacak. Daha ağır bir çekirdek elde edeceğini düşünüyor. Ama öyle olmuyor. Beklentilerinin tersine uranyumdan daha hafif elementler elde ediliyor. Yani o parçalanma, bölünme yani sonuçta beliriyor. Açığa çıkan büyük bir enerjiden de bahsediliyor. Yani bu doğal olarak savaş zamanı ya, gerginlik artıyor ya. Bundan hani o enerjiyi de görünce bundan bomba yapabileceğini ilk düşünen Almanlar oluyor. Tabii hemen o dönemde hani Einstein ve işte 3-5 tane bilim insanı koşa koşa hani Amerika'ya işte diyorlar ki ya bak bu adamlar bununla uğraşıyorlar, bomba yapacaklar. Yani sıkıntı çıkacak, terslik olacak. Sonra bak kullanmaktan kaçınmaz bu adam. Hani Hitler'e söyleyerekten gidip şikayet ediyorlar Amerika başkanına. Roosevelt işte, neyse. Yani gerçi iki tane başkan var. Biri başlatıyor, biri neyse, önemli değil o. Yani adam hemen bu işe, Amerikan başkanı bunu ciddiye alarak hemen bu konuyla ilgili çalışmalara başlanıyor. Hani Manhattan Projesi denilen zımbırtı var ya, onunla ilgili olarak uranyum zenginleştirme, işte plütonyumla alakalı olarak çalışmalar başlıyor. New Mexico eyaletinde. Oralara gidiyorlar, katılıyorlar falan. Ondan sonra işte Einstein diye ben katılmadım, ben yapmadım, bomba yapacaklarını bilmiyorum. Nereye bilmiyordun? Sen söyledin, adamların aklına getirdin bunları. Neyse. Ya şimdi orada sen şusun ben busun ayrıştırma anlamında konuşmak istemiyorum, tamam mı? Adam bütün gençliği boyunca yani sıkıntı yaşamış, tamam mı? Yani kendisi biliyorsunuz Yahudi. Yani sıkıntı yaşamış o dönemlerde. Adam da Bilmiyorum, herhalde içinde kalmış yani. Bunlar yapmasın, bunlar sakat adam falan diye. Yani aynı yarışa Almanlar giriyorsa sen de gir diyor yani. Aslında hani o ne yapacak yani, temiz enerji için mi kullanacak? O da bomba yapacak yani. O da araştırmalara girecek. Neyse. Neyse şey yapmayalım, biz konumuza dönelim. Neyse, adamlar ilk bulanlar bu işi Almanlar yalnız, onu söyleyeyim. Tabii ki de belki de daha sonra diğerleri de yapacaktı ama sonuçta ilk olaraktan bununla ilgili deneysel çalışmaları yapan Almanlar, Otto Hahn diye bir arkadaş, bilim insanı. Nötronlarla bombardıman edilen ağır atom çekirdeğinin parçalanarak daha hafif iki ya da daha fazla olabilir. İlla iki olacak diye değil. Daha fazla çekirdeğe bölünmesine fisyon denir. Bölünme, parçalanma. Örnek olarak uranyum 235'e 92. Bunu bazen böyle de yazıyorlar, tamam mı? Uranyum 235 diye ağır bir çekirdek verilebilir. Peki nasıl oluyor bu iş? Bakın nasıl oluyor. Şimdi önünde uranyum çekirdeği var. Sen bunu nötronla bombardıman ediyorsun ama denklemi yazarken böyle artı yazıyorsun. Yani üstüne gönderiyorsun bunu yani, tamam mı? Şimdi burada hepsini, nükleon sayısını, yükleri, elektrik yüklerine bakacağız, tamam mı? Şimdi ne oluyor? İşte baryum ve kripton diye iki tane bu olay sonrasında, parçalanma sonrasında iki tane element ortaya çıkıyor. Ortaya 3 tane de nötron çıkıyor. 3 tane nötron. Tabii ciddi bir enerji de beraberinde. Adamlar onun için bunun peşine düşüyorlar, bomba yapma niyetine. Tamam mı? Şimdi burada zincirleme reaksiyonu oluyor. Bak dikkat et. Sen burada bir tane ile gelmiştin ya. Çıktı mı sana 3 tane? Bu nötronlar etrafa yani yayılıyorlar. Burada tekrar uranyum bulursa ne olacak? Yani böyle. Bu süreç bir daha yaşanacak. Buradan bir daha 3 tane nötron çıkacak. Böyle. Yani sürekli uranyum çekirdeklerini kontrolsüz şekilde giderek açığa çıkan enerjinin büyüdüğü bir şekilde yani sonuçta ne yapıyorsun? Bozunuma uğratıyorsun yani. Resmen zincirleme reaksiyon oluyor. Şimdi ürünler arasında yer alan 3 tane nötron atomunda yani bulunan ortamda pardon 3 tane nötron virgül ortamda bulunan uranyum çekirdekleriyle tekrar etkileşime girerek zincirleme reaksiyon başlatır. Ortaya çıkan enerji giderek büyür. Yani bunun kontrol altına alınması gerekiyor. Şu anda yani fisyon reaktörlerinde, yani nükleer reaktörlerde zaten biz bu teknolojiyle sonuçta enerji açığa çıkarıyoruz. Ama bu yani sonuçta kontrollü bir şekilde yapılıyor. Yani bu şeyi yavaşlatıyorlar. Peki ülkemizde Akkuyu ve Sinop'ta olmak üzere iki tane nükleer santral, fisyon, tamam mı? Fisyon santrali. Şu anda dünya üzerinde yani enerji üretimi anlamında bu kullanılıyor, tamam mı? Şimdi böylece. Şimdi bu hedef ve kazanımlar arasında var. Ben burada Doğru yanlışa girmek istemiyorum. Ben nükleer enerji, yani arkadaşlar ya şu dünya üzerinde güneş enerjisi ve rüzgar enerjisi potansiyeli bizden daha fazla kaç ülke var bilmiyorum ama biz böyle deneysel, yani ya bak bizim bulunduğumuz, yani şöyle diyeyim, enlemi düşünün, tamam mı? Dünya böyle ya, şimdi diyelim ki böyle sen buradasın, tamam mı? Sen buradasın, Türkiye burada. Ulan Almanya burada. Almanya senden daha fazla güneş paneline sahip. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Güneş enerjisiyle elektrik üretiyor. Böyle bir şey olabilir mi yani? Senin yani güneş potansiyelin, güneş enerjisi potansiyelin, aldığın enerji, rüzgar potansiyelin çok az ülkede var. Bizim buralara deli gibi yüklenmemiz lazım ama yapmıyoruz. Yani ilk başta gerçekleşen yatırıma, yani mesela şimdi bak, dışa olan enerji bağımlılığı azalacaktır. Yap bunu ya, yap bunu yani. Onda da enerji yani bağımlılığın azalır. Neyse, kurcalamıyoruz, tamam mı? Doğal kaynaklar uzun süre korunması. Ulan biri rüzgar, biri güneş. Yani seninle alakası yok. Yani kurulum maliyeti yüksekse nükleer santralde de yüksek. Sende de yüksek olsun. Ne fark ediyor ki yani? Madem öyle bir yatırım yapacağım. Neyse. Ondan sonra doğal kaynakları uzun sürede korunması. Peki tamam, doğal kaynakları koruyacağım. Peki nükleer santralinde ne kullanacaksın? Zenginleştirilmiş hani bir nükleer yakıt olması lazım. Nereden bulacaksın sen onu? Kendin mi yapacaksın? Bırakacaklar mı sana? Hayır. Ne oldu? Gene dışarıya bağımlısın. Gene onu dışarıdan alacaksın. Ne anladım ben bu işten? Ama biri rüzgar, biri şey. Yani bir kuruyorsun bitiyor. Yani parçalarını da zamanla kendin üretirsin. Ona kimse karışmaz. Çünkü yani temiz enerji ya, ondan karışmazlar. Ama nükleer dedim mi sana bırakmazlar. Adam işte İran bak. Yani uranyum zenginleştiriyor diye tepesine biniyorlar. Sende var ama ya tonla. O zaman sana kim niye karışmıyor? Neyse, kızmaya başladım ben. Konumuza dönelim. Nükleer teknolojiye sahip arkadaşlar, ben hapşurayım, siz çok yaşayın. Nükleer teknolojiye sahip olacak. Bak buna katılıyorum, tamam mı? Bu tıpta kullanılıyor, bilim ve savunma sanayinde kullanılabilir falan filan. Yani o teknolojiye sahip olmak kötü değil ama yani bana nükleer enerji millet söküyor ya. Millet kapatıyor yani. Yani sen örnek olarak Fransa'yı niye veriyorsun? Adam %70 elektrik üretimini nükleer santralden şey yapıyormuş. Sen bana niye onu örnek olarak veriyorsun? Neyse. Enerjide fiyat istikrarıymış bilmem ne. İşte yok doğalgaz şey oldu. Yani doğalgaz alımı yapıyoruz ya dışarıdan. Doğalgazın fiyatı arttı. Biz de onu elektrik faturalarına yansıtalım. Ya yap işte o zaman, güneşi kullan, rüzgarı kullan, onlara bak. Ha tamam, bak şimdi karbondioksit salınımı yok. Zaten o biraz önce söylediğim güneş panelleri için, yani fotovoltaik piller Ya da rüzgar içinde bu yok zaten yani. Ama bunları söylemiş olmak zorundayız. Yani buradan soru geleceğini düşünmüyorum. Çok tartışmalı bir nokta çünkü. Hoppa, burayı da kapatalım şöyle. Füzyona geldik. Artan enerji ihtiyacı ve tükenen kaynaklar insanları doğal olarak başka yollara aramaya itmiştir. Şimdi insanlık şunu da biliyor, tamam mı? Füzyonda, birleşmede de enerji çıkıyor. Acaba biz de bunun reaktörünü yapabilir miyiz diye düşünüyorlar tabii. Bu nedenle bilim insanları temiz ve tükenmez neredeyse diyelim bir enerji kaynağı elde etmek için hafif ve bol bulunan hidrojen atomlarını birleştirerek enerji elde etmeye çalışmaktadır. Şu anda yapılan deneysel çalışmalar vardır. Çinliler bu konuda şu anda manyak. Çin güneşi diye böyle bir füzyon <laughs> reaktörleri var. Yani orada açığa çıkan enerjiyi kaç saniyeydi ya? Saniyeyle kontrol edebiliyorlar. Düzgün bir şekilde, stabil bir şekilde günlerce, yıllarca değil. Şu anda tabii ki de ticari anlamda pazarlanabilir. Bizim için enerji üretebilir bir durumda değil. Çok yüksek sıcaklık gerekiyor arkadaşlar bu olayın olabilmesi için. Füzyonun gerçekleşebilmesi için çok yüksek sıcaklık ve basınç ortamı gerekiyor. Atom numarası küçük olan radyoaktif atomlar, o çekirdekler ancak ağır çekirdeklere hani dönüşüyor. Biz de ona füzyon diyoruz. Şimdi bak mesela en klasiği nedir? Bak burada yani şimdi bunlar hidrojen izotopları. Bir H var, bir tane daha H var. Karışmasın. Burada kütle numarası 2, burada ise 3. Bak ön dö, yani öyle Fransızca'da sayılar var ya. Döteryum, dö, 2. Tamam mı? Bak tri yani 3. Bunlar zaten arkadaşlara, o izotoplara verilen isimler. Döteryum ve trityum hani yüksek sıcaklık ve basınçta işte ne oluyor? Ürün olarak helyum çıkıyor. Bir tane nötron çıkıyor ve çok ciddi enerji çıkıyor arkadaşlar. Mesela şu anda yıldızlarda gerçekleşen o enerjinin dışarıya salınımını sağlayan reaksiyon budur. Yani yıldız reaksiyonu arkadaşlar bu. Orada tabii çekirdekte hani o içeride gayet istenilen sıcaklık ve basınç vardır herhalde. Şimdi radyasyonun canlılar üzerindeki etkileri, tamam mı? Yani kötü <laughs> falan diyormuş. Dalga ya da parçacık şeklinde yayılan enerjiye radyasyon denir. Bu bazen hani parçacık oluyor, işte ne oluyor? Alfa taneciği, beta taneciği şeklinde düşünülebilir ya da gama ışıması şeklinde düşünülebilir. Yüksek enerjili radyasyon atomdan elektron kopartabilir. Yani radyasyon illa ışık olmak zorunda değil, o gelen parçacıklar da yapabilir bunu. Dolayısıyla buna, bu lafa dikkat, iyonlaştırıcı radyasyon deniyor, tamam mı? Şimdi bu noktada genel bir şey söylüyoruz. Radyasyonla ilgili bir şey söylüyoruz. Onun için X ışınları da giriyor işin içine. X ışınları ve gama ışınları ile bunlar yani sonuçta dalga. Alfa ve beta tane parçacıkları da bu radyasyon grubuna girer. Bunlar da parçacık şeklinde yayılanlar, tamam mı?
İyonlaştırıcı radyasyon, unutmayın. Zararları: hücre ölümü, kanser, kalıtsal bozukluklar, DNA'nı hani kromozomlarını bozarsa nesilden nesile aktarılan kalıtsal bozukluklar ortaya çıkabilir. Yani mesela atom bombasının atıldığı Hiroşima ve Nagasaki'yi düşünür müsünüz yani? Şimdi adam Hiroşima'ya uranyumla alakalı olaraktan yaptığı zenginleştirildiği bombayı atıyor. Ondan sonra sıra Nagasaki'ye geliyor. Orada da uranyum ve plütonyum kullandıkları daha güçlü bir şeyle yapıyorlar. Yani sivillerin üzerine atıyor arkadaş ya. Bak sivillerin üzerine atıyor. Gidip Avrupa'ya atmıyor. Orada çünkü etkilenir biliyor. Etkilisinin ne olacağını bilmiyor. Gidiyor Japonya'da deniyor. Adaya. Hani etrafı deniz ya. Kendine göre öyle bir mantık. Yani çok uzun değil arkadaşlar. Bakın 1950 düz hesap yapsanız yani 70 yıl öncesi, yani 100 yıl olmadı. Amerika yani dünya üzerinde, insanlar üzerinde bu atom bombasını patlatan ülkedir yani. Başka bir şey demiyorum size yani. Ondan sonra kalkıyor. Yani ben başkasının yapmasına sen yapma. Biz çok gelişmiş devletiz. Biz çok akıllıyız, çok efendiyiz. Ne yapacağımızı biliriz biz. Senin kafan karışık. Sen İran'sın. Sen bilmem nesin. Sen şimdi kalkarsın başka bir şey yaparsın. Yani terör yaparsın, bilmem ne yaparsın. Buna gidiyor olay yani. Ve karışıyor adama, sen yapma diyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani neyse. Neyse. Yani insanların, sivillerin üzerinde denediğini unutmayın arkadaşlar. Amerika yaptı bunu. Yani ondan sonra adam ne yapsın? Yani adam adaya atom bombası atıyor yani. Yüz binlerce insan öldü yani. Hani anında ölenler. Yani niye o örneği verdim? Kalıtsal bozukluklar. Hayatta kalanlar, kurtuldum diye sevinenler ne oluyor? Çocukları bir doğuyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah affetsin. Yani o düşünebiliyor musunuz? Yani mutant gibi. Yani bir sürü böyle bozukluğun ortaya çıktığı. Yani o insanların halini düşünebiliyor musunuz? Anne babaların halini düşünebiliyor musunuz? O doğan çocuğun halini düşünebiliyor musunuz? Çok büyük sıkıntılar yani. Gerçekten kalıtsal bozukluklar yapabiliyor. Faydaları, yani tabii yani uygun dozda kullanacağız. Gıda sterilizasyonunda kullanılıyor. Kanser tanı ve teşhisi yani onda kullanılıyor. Enerji üretiminde santrallerde kullanılıyor. Karbon testi diye bir şey var. Bulduğumuz arkeolojik kalıntıların yaş tayinini yapabiliyorsunuz. Tabii bunlar da faydaları oluyor arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için teşekkürler. Şimdi sıra geldi sorularına. Bakalım orada neler yapmışız. Görüşmek üzere.